İYİ Parti Banaz Teşkilatı olarak önümüzdeki yerel seçimlere bütün enerjimizle hazırlanırken maalesef siyasi etiğe sığmayan bir muameleyle karşı karşıya kaldık. Belediye başkan adayımız, belediye meclis üyesi adayımız, il genel meclisi üyesi adaylarımız ve teşkilatımızla sahada partimizin başarısı için canla başla çalışırken İl Başkanı Sayın Ayşegül Obalı'nın beceriksiz, liyakatsiz ve kibir yüklü siyasi tavırlarının bedelini biz ödemekteyiz. Banaz İYİ Parti Teşkilatı'nı yok sayarak bizim bilgimiz dışında Banaz'da farklı kişilerle oturup pazarlık yaparak adaylık teklifi etmiş, olumsuz yanıt almasına rağmen ertesi gün tekrar bir araya gelmiş ve anlaşma sağlanamayarak pazarlıkları boşa çıkmıştır. Yapılan pazarlıklardaki konuların ne olduğunu ve neler görüşüldüğünü biz hala daha bilmiyoruz. Bizler mensubu olduğumuz partinin başarısı için gece gündüz her şeyimizden fedakarlık yaparak gönüllü arkadaşlarla çaba sarf ederken İl Başkanı Ayşegül Obalı'nın girişimine insanlık onurunun gereği olarak tepki gösterdik ve İYİ Parti üyeliğimizden istifa ederek Banaz İlçe Başkanlığı görevimizi yönetim olarak bıraktık. 18 Şubat akşamı Ayşegül Obalı'nın bizlerle görüşme talebi üzerine parti binamızda bir araya geldik. Yaptığı yanlışın mahcubiyeti zor durumda kalmış ve altından kalkamayacağı bir duruma düşmüş olmanın ruh haliyle bizlerden partiyi yıpratmamak ve kendisini aklamak adına burada bir görev değişikliği tiyatrosu yapalım, adayımızı da açıklayalım ricasını emek verdiğimiz teşkilat ve siyaset yapmayı sürdürecek arkadaşlar adına kabul edip bizden istenen tiyatronun samimiyetsizce resim ve video çekilmesinin figüranı olduk. Fakat Ayşegül Obalı'nın ve avanesinin basına yaptıkları açıklamayı görünce dehşete düştük. Bizler İYİ Parti başka partilere peşkeş çekmekle suçlamasını, bununla ilgili araştırma yaptıklarını söylemeleri siyaset kurumunun nasıl bir çapsızlığın ve ahlaksızlığın pençesinde olduğunun göstergesidir.